Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden, bugün 15 Kasım. İşten çıktık. Bugün ben 8'de başladım, 4'te çıktım. Havalimanına gidiyoruz, Budapeşte'ye. Daha önce oraya ben gittim ama çok fazla gezememiştim. Şimdi yarın tüm gün oradayız. Pazar dönüyoruz. Hafta sonu seyahati olacak. Uçağımız 9'u 10 geçe. Şimdi otobüs ve trenle havalimanına gideceğiz. Öyle bakalım, şimdi çıktık. Bismillah dedik. Güzel olacak inşallah. Kalın mont giydim bu arada. Üşümeyi düşünmüyorum. Her bir yere gittiğimde üşüyorum çünkü. Hacı ve ben gidiyoruz bu arada. Öyle bakalım, şimdi çıktık. Bismillah dedik, gidiyoruz. Evet, bayağı bir aradan sonra şimdi uçağımıza bineceğiz. Çok kalabalık, biz uçak boş olur sandık. Hacı'yla beraber oturmuyoruz maalesef ama yanımızdakine soracağız eğer değiştirebilirsek. Sonuçta koridor yeri vereceğiz. Daha ne olsun. Bakalım değiştirebilirsek değiştireceğiz. Evet, görev başarıyla tamamlandı. Şimdi Hacı'yla beraber oturuyoruz. Evet, şimdi otelimize geldik. Burası banyo. Şöyle çekeyim. Oldukça güzel. Temiz yani. Çok beğendim. Burada böyle bir boy aynası var. Burası da yatak kısmı şöyle. Oda kısmı oldukça güzel. Zaten 2 gece kalacağız. Öyle çok fazla kalmayacağız. Öyle. Herkese merhaba. Yeni bir günden günaydın. Yeni bir ülkede uyandık. Çok güzel. Gece vallahi 2 gibi falan uyuduk yani. Çok yorgunduk. Hava da o kadar soğuk yani İsveç'te <laughs> böyle soğuk değil. Saat 10'da çok güzel bir yerde kahvaltı için yer ayırttık. Budapeşte de çok meşhur bir yer. Adı da 26. Biraz erken çıktık. Çünkü oraya yürümeyi düşünüyoruz. Hani etrafa göre göre. Gerçi çok sis var. Ne kadar görebiliriz bilmiyorum ama orada kahvaltı edeceğiz. Bir de erken çıkmamızın bir nedeni daha kahve almak için.
Evet, şimdi geldik. O kadar güzel bir yer ki size daha yakından göstereceğim. Çok güzel bir yer. 10 dakika erken geldik. Yine de bizi aldılar sağ olsunlar. 30 dakika bir yürüyüş yaptık. Bayağı bir yürüdük yani ama güzel oldu. Hava da oldukça soğuk yani. Şimdi kahvaltı için bir şeyler bakacağız. Evet, ben bir tane böyle avokado tost söyledim. Ortaya bir tane pankek aldık. Bir de hacıya şakşuka aldık. Burada bayağı çok böyle Türk yöreli yemekler de var. Menemen gibi. Şimdi bize afiyet olsun. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi böyle üst kata çıkıyoruz. Burayı çekebiliyorsunuz yukarıdan. Hani görüntüsü öyle daha iyi anlaşılır diye düşündüm. Şimdi bakalım çıkıyoruz. Çekeceğim sizler için de. Bu arada o yediklerimiz, içtiklerimizin hepsine 17.640 mı? 17.640 Macar parası ödedik. %14'te servis ücreti alıyorlar bu arada. Haberiniz olsun. Bu arada hacı az önce baktı. Şimdiki kurla TL olarak 1500 TL ediyormuş. Kron olarak da yaklaşık bir 500 kron ediyormuş. Yani aslında bana uygun geldi. Hani böyle güzel bir mekan için gayet çok uygun bir fiyat. Çünkü İsveç'te daha pahalı tutabilirdi. Ama çok güzel bir dükkan. Sanırım hayatımda hiç bu kadar çok magnet görmedim <laughs> bir arada. İzmit, Tekirdağ, Kütahya. Neymiş ki bu? Türkiye Cumhuriyeti Budapeşte Büyükelçiliği. Ha. Ambasad mı var bu tarafta? Çok güzelmiş.
Burada bir sürü böyle duvar var. Hepsi Türkiye'yi anlatıyor. Türkler ve Macarların tarihini anlatıyor. Çok güzel. Evet, yemek yediğimiz, kahvaltı ettiğimiz yerden şimdi yaklaşık 15 dakikalık yürüme mesafesinde bulunan Lumiere Hall diye bir yer var. Burası da gerçekten çok meşhur turistik bir yer. Gidince size ne olduğunu göstereceğim. Hacı'ya da <laughs> söylemedim ne olduğunu. Bakalım. Çok güzel bir yer. Hani başka bir ülkede hiç görmedim. Yani illaki vardır da hani ben görmedim. O yüzden gidince göstereceğim size de. Bu arada hava şimdi daha iyi. Sabah ağzımızdan inanılmaz böyle duman falan çıkıyordu. Şimdi en azından hani biraz daha düzeldi hava. Evet, o geleceğimiz yere geldik. Ama beklediğim şeyi kaldırmışlar maalesef. Ama şuraya bir video koyarım hani nasıl bir şeydi. Ay vardı kocaman. Çok güzeldi. Ama maalesef kaldırmışlar. Çünkü burada duruyordu. Üzüldüm çünkü görmek istiyordum ama neyse, yapacak bir şey yok. Belki başka bir ülkede başka bir zaman böyle buna benzer bir şey görürüz. Şimdi Balıkçı Tepesi mi? İsmini tam bilmiyorum. Fisher bir şey ismi. Oraya çıkacağız, bir tepe. O da karşı tarafta bulunuyor. Zaten şu an buraya gelmemizin, buradan da oraya gidecektik. Öyle şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, burada Noel pazarı kurulmuş. Bakalım neler neler var. Oldukça kalabalık. Evet, şimdi dönme dolaba geldik. Burada bilet 4300. Biz 5000 bir şey sanmıştık ama 4300 aldık.
Olvastam a panaszait, ott ül, nyomkodja a TikTokot, és rám csipog, hogy szóljak a vendégre.
Evet, Hacı'yla ikimizin yükseklik korkusu var. <laughs> Şu an Hacı hiç bakmıyor. Koltuğu tutuyor sadece. Ben de çekmeye çalışıyorum. Yani ben de çok korkuyorum. Aşağı şu an bakamıyorum ve en yukarıda durduk şu anda.
Evet, şimdi şu köprüden karşıya geçeceğiz ve Buda Sarayı'na çıkacağız. Daha sonra Balıkçı Tarabyası mıydı? O da şu tarafta kalıyor. Oraya gideceğiz. Bakalım, ilk defa köprüden geçeceğiz. Ben annemle buraya geldiğimde birkaç sene önce, o zaman bu köprü kapalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ama bugün geçebileceğiz. Ve bu arada buradaki de Nil Nehri. Evet, şimdi Macar Sarayı'na çıkmaya çalışıyoruz. Yani şu tarafta kaldı. Ama asansör var, bir tane tarihi asansör. O kadar sıra var ki anlatamam. O yüzden biz de yürüyerek çıkalım dedik. 7 dakika diyor. Ama nasıl bir 7 dakika? Full merdiven. <laughs> Şu an görüyoruz. Kaleye böyle merdiven yapmışlar. O şekilde çıkacağız diye planladık. Öyle. Bakalım oraya çıkacağız. Hava da biraz açtı. Sis falan gitti sayılır. Ama mavi gökyüzü var yani, biraz güneş var. Şimdi biraz çıktık. Manzarayı göstereceğim size. Çok güzel manzarası var kalenin, böyle delikler var. Oradan size manzarayı göstereceğim. Evet, şurayı çıkacağız komple. Evet, şimdi para veriyor. Evet, şimdi Buda kalesine çıktık. Burada birçok farklı böyle farklı müzeler var. İlkine girdik, işte şu tam şuranın olduğu kısma girdik. Orada sadece tablolar falan var. Ben daha çok işte bu İşte bu kralların falan kaldığı odaları falan görmek istiyorum daha çok. Oraları daha çok görmek istediğim için hani bu şeye girmek istemedim. Burada daha çok böyle tablolar falan varmış. Onu da hemen hemen her ülkede gördüm yani. O yüzden direkt hani böyle kralların kaldığı odaya girip oraları gezmek daha mantıklı geliyor bana. Şimdi orayı arıyoruz çünkü çok fazla böyle farklı bölümler var. Her birine de farklı bir bilet satışı var. O yüzden orayı bulabilirsek oraya gezeceğiz. Evet, bugün saray bölümü ücretsizmiş. Normalde 3900 ama bugün ücretsizmiş. O yüzden iyi denk geldi bize. Bir şey ödemeden girebiliyoruz. Bu arada 26 yaşa kadar %50 de indirim varmış. Avrupa vatandaşlarına sanıyorum, yanlış anlamadıysam. O şekilde şimdi gezmeye başlayacağız. Evet, biz bir yorulduk, bir yorulduk, <laughs> anlatamam. Bu balıkçı şeyinin olduğu yerdeyiz. İlk defa yurt dışında Bolt söyledik. Bolt gelmesini bekliyoruz. Bayağı uygun fiyata geliyor. Yani hiç gözümüz yemedi otele kadar gitmek. Yani yürümesi bir saat falanmış galiba. Ki yürüyemeyiz de metro falan nasıl gidiyor onu da hiç bilmiyoruz. O yüzden dedik ki Bolt söyleyelim. O yüzden şimdi Bolt arabamızı bekliyoruz. Sonra otele gideceğiz. Ben makyajımı falan çıkarmayı düşünüyorum. Elbisemi falan değiştireceğim. Çünkü etek var. Eşofman giymeyi planlıyorum. O şekilde. Sonra akşam saat 9'da bot turumuz var. İlk defa zaman geçmedi var ya. <laughs> İnanılmaz yani. Gerçekten zaman hiç geçmedi bugün. Ama listemdeki her yeri gördük. Videonun başında dediğim gibi ben daha önce de buraya gelmiştim zaten. Ama günübirlik olmuştu. Çünkü Amsterdam'daki uçaklar iptal olmuştu. Biz buraya aslında 3 gün ayırmıştık o zaman annemle beraber. Ama uçaklar iptal olduğu için maalesef sadece günübirlik gezme fırsatımız oldu.
Öyle şimdi bekliyoruz. Otele gidip biraz dinleneceğiz. Ve hava inanılmaz soğumaya başladı tekrar, şimdi akşam olmaya başladı. Ve sis var. İnanılmaz sis var tekrardan. Umarım akşam bot turunda çok fazla sis olmaz. Yoksa boşuna bir almış olduğumuz bir tur olacak. Evet, en son çekeli bayağı oldu. Biz odaya gittik, dinlendik ve biraz uyuduk açıkçası. Çünkü çok yorgunduk. Yemek yedik, kebap. Ve şimdi saat 9'da yat turumuz var. Ona doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir saat <laughs> bir yürüme mesafesi. Aslında metroya binecektik ama personel yoktu. Sonra uygulamadan almaya çalıştık. O da olmadı. Çok karışıktı yani. O yüzden dedik ki neyse yürüyelim. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, sabah geçtiğimiz şu köprüden tekrardan geçeceğiz. Çünkü gemiler oradan kalkıyor, yatlar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Tekrardan sis var, inanılmaz. Ve çok soğuk ya. İnanılmaz soğuk. Yani şu montu giydiğime aşırı mutluyum yani. Anneme buradan selam gönderiyorum. <laughs> Çünkü annemle gittiğimiz her ülkede ben hep ince giyindiğim için annem her ülkeden bana bir tane böyle ülke şehri yazan kazaklardan aldı. Evde bir sürü var yani Barcelona'dan, Roma'dan bir sürü var. Portekiz'den. O yüzden annem hep bana böyle her gittiğimiz ülkeden kazak <laughs> alıyordu. Bu sefer yani şey geldim. Hazırlıklı geldim. Şurada yol kenarında çok minik bir böyle heykel buldum. Çok tatlı.
Evet, herkese günaydın. Otelimizden çıkış yaptık. Saat şu an 9'a geliyor. Uçağımız 12.45'te. Saat 10 civarı otobüs almayı planlıyoruz havalimanına. Burada yaklaşık yarım saat yürüme mesafesinde. Öyle ama önce bir böyle bir kahvaltımsı bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Kahve içmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra havalimanına artık gideriz. Çünkü biletlerimiz zaten telefonumuzda bulunuyor. O yüzden hani özel bir sıraya falan durmayacağız. Sadece güvenlik sırasında durup diğer tarafa geçeceğiz. O yüzden çok fazla bir vakit kaybımız yok yani. Olmayacak havalimanında. Şimdi çıktık bakalım, hava yine buz gibi. Ay biz bir de dün bir yorulmuşuz, bir yorulmuşuz. Dün hiç metro almadık. Sadece yürüdük. O yüzden bayağı yorulduk. 26 bin adım atmışız. Yani bacaklarımızı, ayaklarımızı dün hissetmiyorduk ki bugün de hala <laughs> aynı. Öyle. Şimdi inşallah evimize doğru gideceğiz. Evet, az önce görmüş olduğunuz bu yerdeki böyle eşya, çöp tarzı şeyler. Biz sanıyorduk ki hani neden bu kadar pis? Çünkü biz dün yürüdüğümüz birçok noktada böyle sokağa yığılmış eski püskü kıyafetler, eşyalar gördük. Ve hani hiç pek hoş gözükmüyordu yani. Oldukça pis duruyordu. Ondan sonra hani merak ettik, herhalde demek ki hep böyle bir şey yapılıyor burada dedik. Sonra sabah TikTok'ta karşıma çıktı. Meğersem yılda bir kere Macaristan'da veya Budapeşte'de bilmiyorum. Böyle insanlar kullanmadıkları eşyaları, kıyafetleri sokağa atıyorlarmış, topluyorlarmış. İhtiyaç sahipleri gelip topluyormuş, alıyormuş. Sonra kalanları böyle çöp arabaları gelip onları alıyormuş. Çok değişik bir sistem. Bu bir de bayağı hani büyük bir şeymiş burada. Yılda bir kere oluyormuş. Festival tarzında bir şey. Ya festival değil de hani <laughs> ulusal gün gibi bir şey sayılırmış Budapeşte'de de bu. Çok tuhafıma gitti. Bunu da buradan paylaşmak istedim. TikTok'un da bazı <laughs> faydaları oluyor yani. Şimdi yürümeye devam ediyoruz.
Evet, tam geldik. Otobüs yeni geldi. Biz ilk binen olduk. Kişi başı 2200 Macar parası. Banka kartınızı okutarak hemen biletinizi alabiliyorsunuz otobüsün içerisinde. Kaç dakika sürüyor onu tam olarak bilmiyorum. Ama havalimanına vardığımızda söylerim. Saat şu an 9:58. Muhtemelen 10 gibi falan kalkacak buradan. Bu arada bu otobüs sadece iki duraktan kalkıyor. Birisi bizim bindiğimiz, diğeri de ikinci durak olarak durduğu bir yerde. Durakın iki ismini şuraya yazarım. Başka da durağı yok. Bir de Astoria var ama sanırım saat o gece giden bir otobüsmüş. Tam anlamadım ama koca şehirde sadece iki yerden kalkıyor. Keşke biraz daha böyle birkaç bir yeri falan olsaydı. Ama neyse ki yapacak bir şey yok. Bunu da buradan bilgilendirmek istedim. Evet, tam tamına yarım saatte geldik havalimanına.
I don't know if there's any on the go through.
Ve çok kolay bir yol oldu.